Burası da Avlan Gölü'ymüş. Tabii göller çekildikçe çekildikçe normalde sanırsam yolun dibine kadar ama su kalmamış. Bunlar sedir olabilir.
Değil mi? Sedire benziyor sanki.
Evet. Her yerde atamızın izindeyiz. Atla minik. Atla. Allah aşkına kapıyı kapatsana. Sana, sana inmek yok minik. Sen kal orada. Sen kal orada. <laughs> Bak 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 nasıl bakıyorum. Sen kal orada minik. Müthiş bir orman. Dört tarafımız denizlerle ve ormanlarla çevrili.
Avlan belli değil mi burası?
Avlan Beli şu anda burası. Avlan Beli. Az önceki göldü.
Gel, gel buraya.
Minik gel.
Gel o. Şeyin tak önüne.
Bardaklar bende, hadi çay. Çayları koyalım da. Buraya da barınak yapmışlar hayvanlar için. Bakar mısınız ne güzel. <laughs> Burası Finike yolu. Aynen ne güzel yani hayvanlar soğukta gelip buraya barınsın diye. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Ne kadar harika bir düşünce. Doldur doldur. Kattım kendini de. Minik. Minik. Aslında da kafayı bulmuş. Bara. Evet, deniz göründü sonunda.
Yaklaşık on bir kilometre sonra sağa dönün.
İstikamet Hocam.
İnmeyeceğiz değil mi? Bak az kaldı ya. Sen
Ah. Evet. Güneşin batışına az kaldı.
Sanırsam geldik.
Ha?
Sanırsam geldik. Oy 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 oy.
Ha, köpüş.
Ha, mini arkadaş. Allah'ım.
Hayvanlara bak.
Yerlere geldik biz ya Rabbi. Oy. Aman Turtan'ın arabası değil mi?
Diyor.
Evet, Korsan Koyu. Aşağısı.
Hı?
Aşağısı.
Aşağı mı gideceğiz?
Furkan Kamp işte aşağısı. Tabelayı görmedim. Güneşten göremedim değil mi?
Okuyamadım ki onu, değişik yazmışlar da.
Furkan Kampi. Korsan Koyu Furkan Kampi'ye geldik. Burada arkadaşlarımız var. Öyle dağların arasından aşıp geldik ki izole olmak için birebir bir yer. O neydi? Oy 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 oy.
Emin miyiz burada?
Devam et.
Nerede?
Buluruz. Daha bak denizin içinde sarı kafası gözüküyor.
Hani arabaları nereye koyacağız?
Şuraya yanaş.
Arabası nerede bunun?
Sesi duyuyor mu? Ha, geliyor buradan sesi. Bulduk sizi. Seni görüyorum aradan. Seni aradan görüyorum. Bak zoomluyorum seni. Sarı kafan gözüküyor buradan. Çok aradınız mı burayı hayatım? Ha? Ama müthiş bir yer ha. Müthiş bir yer. <coughs> Ben bu tarafa ilk defa geliyorum. Deniz nasıl, soğuk mu? Su çok güzel. Efendim? Bebeğim. Geliyorum seni o sularda boğmaya. Kaç kilometre açtım senin için. Ha, boğacağım seni oralarda. Aşkım diyor. <laughs> Tamam Nilgün, yeterli.
Bak sizi hemşerinizle tanıştırayım.
Denizli mi var?
E, plakayı görmedin mi?
Ama buraya da hoş bulduk. Merhabalar.
Ay, ay. Oo, bak sen kim gelmiş.
Minik de var. Minik de var.
Selam. Hoş geldin.
Allah bayıldım.
Nihal. Aman Nil, Nilgün. Nilgün, Nilgün. Fatih.
İşletmeci de o zaman buranın.
Evet.
Evet. Ay, uu, bayıldım buraya, bayıldım.
Hoş geldiniz kızlar.
Bunlar kamp üyelerine ücretsiz değil mi?
Biz, biz malzemeleri bitirdik.
<laughs>
Salataya sen yapıver. Ben yardım ederim.
Salatalık marulumuz yok ama.
Her şeyi sabah bitirdim ben.
Ben biraz fereroka domates getirdim.
Biz getirdik.
Limon
Ha, o,
Evet.
falan.
e, tamam.
Aldık geldik. E niye söylemediniz eksikleri?
Anneciğim utandık artık.
Ay aşk olsun.
Onu söyle bunu. Her şey
Ne söylediniz ki daha?
tereyağı. Dünyayı aldık ama maşallah.
Ama ben dedim ya Dürdane.
Bir de diyorlar en son kızdım. Çok yapıldı lan yiyorsunuz.
Aşk almayız değil mi kız akşama yol uzun. <laughs>
Buralara gidiyoruz.
Eksikleri varsa alıp gelsek mi?
Bir koca torba koyuveriyorlar.
Ha?
Ha? Bir
Burası uzak bir yer yani, karanlık olmadan alıp gelsek mi?
Lavabolar ileride.
Bakarız.
Evet.
Kullanayım ya.
Şöyle hemen çöp kovası var ya aşağıda, oradan sola döneceksin.
Aha.
Aynen ben de. Buraları çekeyim.
Aa, ısındım şimdi ya.
Burası.
Burası aynen.
Hani böyle veriyorlar ya, tam burası. Burada böyle döneceksin. Şu, tabii tabii. Aşağısı eser orada. Tabii tabii gireceğim. Buraya oturacağım. Benim sandalyem burada burada.
Bir insan bir şeyi canı gönülden isterse Nilgün gerçekten oluyor. Kış gününde kamp yapmak istiyordum. Ama böyle deniz kenarında böyle yarı güzel bir havayla. O kadar dilemişim ki tesadüfe bak şu an buradayım. Cennet cennet. Harika bir yere geldik. He? Evet. Şansımıza. Ben yazın gelirim buraya. Tamamen bakir, güzel bir koy. Derme çatma, duşlar vesaire. Doğallığı seven herkes için güzel bir yer. Yazın burayı tahmin bile edemiyorum. Arkadaşlar Denizli'den çıktık. Ee, Kuşadası'ndan çok sevdiğimiz ablamız Dürdane buradalarmış. Biz de çağırdılar gelin diye. Seviyoruz biz böyle gezmeyi. Davet ettiler. Biz de kardeşimle yeğenimle çıktık. Denizli'den ondan sonra Antalya yolundan Elmalı yoluna döndük. Elmalı'dan sonra Finike, Kumluca ee, ve Kumluca'ya geldiğinizde eğer kamping olarak tercih etmek isterseniz Furkan Camping. Galiba sahibi de zaten hemşerimiz çıktı, Denizlili. Az önce çekmiştim. Furkan Camping böyle bakir bir yer. Ee, tamamen kendi imkanlarıyla yapılmış galiba. Ama çok harika.
Para veriyorsan ben senin çocuğunu mu yönlendiriyor? Ve çocuğunla, çocuğumla da çok güzel bir şekilde izah ettim.
Yapamazsın sen.
Ne yapmak gerektiğini,
Pisi.
Özel okullar tam bir katliam. Katliam. Ben şahsen yani
zulme çeviriyorlar. Kenarda platformlar falan var ama sen gel şöyle bakalım.
Evet.
Patatesimiz vardı.
Bebeğim.
Bebeğim senin için akşam güneşini açtırdıydım ya.
Diyorsun.
Evet.
Akşam güneşi daha az daha var.
Sadece arkadaş size.
Bak bunlar bizimkiler kızlar.
<laughs> Sabah. Kaydettim.
Allah kızlar.
Kaydettim. <laughs>
Bunlar bizimkiler.
Tamam. Taşlı mı Deniz?
Ön girişi biraz taşlı.
Tüh, terlik getirseydik keşke onu.
Ondan sonra kum tamamen.
Ha, burası var.
Eğer şu yüksekliğe kurtarırsa doyum, burası hem denize var var.
Kurtarır. Elektrik var mı? E buna sormuştum ben, elektrik şey var mı?
Lambamız, elektriğimiz.
Ha, tamam, süper.
Aynen.
Ben getirecektim, benim böyle lambalı şeyim var, üçlüm var.
He, o da olur.
İyi.
De Denizli tedariklidir yani.
Sordum ha, var mı dedim, yok dedi.
Şuralara sığacak olsa mesela bak orası var. Hani sığma alanına göre bakmak gerekiyor.
Aa, orada iyiymiş. Dur manzarasına bakayım ben oranın.
Güzeldir. Oranın da manzarası güzel.
Orası da güzel.
Ben orayı daha çok severim.
Sandalyelerin olduğu yer de güzelmiş.
İşte çadırınız şey yapsa, alan kurtarsa büyüklüğünü görmek gerekiyor.
Evet. Ha, bu burayı kurtarmaz. Burayı alan kurtarmaz. Ama buranın da manzara şahane yani.
Oturursunuz, buralarda oturursunuz. on iki numara şu an boş. Müşteri gelmedi daha aşağısı.
on iki. Sandalyenin olduğu yer mi?
Dinlenmeye, şey yapmaya oturursunuz şu an.
Hmm.
Ortadan buraya.
Tamam, bir ortak da ben geleyim.
Gel.
Yani her şeyi bıraktım buraya geldim diyor. Herkesin hayalinden birini söylüyor ya.
Çok basit söyledim ama değil mi?
Evet, öyle bir söyledin ki yani bir ortak olasım geldi şu anda. <laughs>
Fatih herkesi zehirler. Dikkat edin.
Yok öyle şeyimiz yok da.
Yok yani buraya da ortak da olunmayacak gibi de değil yani. İnsan ölmez ki burada.
Bak sen kedi seviyorsun, pembe de orada. O da bunun kardeşleri.
Ha, ana.
Hemen köpeğimizi gör.
Fatih önce bana teklif etmiştin ortaklığı.
Evet arkadaşlar, biz burada biraz daha işte yer beğenmek için dolaştık, baktık. Ee, ondan sonra da bir yere de bir yerde karar kıldık. Ee, ve oraya çadırımızı kuracağız. Bu aşamaları da ve sonrasını, kamp zamanımızın bütün anlarını sizlerle tekrardan paylaşacağım bir sonraki videoda. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız paylaştığımda size bildirim gelecektir. Beğeni ve yorum yapmayı da ihmal etmeyelim desteklemek için diyorum. Teşekkürler.